Neredeyse 20 yıldır ben motor bilmiyorum, kullanmıyorum. Çok pişmanım ya. 20 yıldır, yaşım 42. Yani işten, güçten, yani saçma sapan şeylerden dolayı hep motoru bir bahane yaptık, almadık, bilmedik. Şu an ya inanılmaz zevk alıyorum. Hani arabam da var. Hava soğuk olabilir, yağmur yağabilir, umurumda değil. Dün ıslandım mesela, sırılsıklam oldum. Bugün gittim nalburun birinden hemen yağmurluk aldım. Yani sabah yola çıkarken hava durumuna baktığımda %70 yağış gösteriyordu bu bölgede. Hatta eşim illa arabayla git dedi. Ama öyle bir haz alıyorum ki motor kullanırken. Yani yağmurmuş, karmış, çamurmuş umurumda değil. Çünkü tarifsiz bir şey ya. Bunu yaşayın arkadaşlar. Ya bu zorla olacak bir şey değil. İçinizden gelmesi gerekiyor. İçinden gelenlere de buradan sesleniyorum. Gerçekten yapın bunu. Yani yağmuru, ne bileyim kötü hava koşullarını kesinlikle ve kesinlikle bahane etmeyin. Sağlam giyindikten sonra hiçbir şekilde üşümüyorsunuz. Yani ben şu an ormanın içindeyim. Çiğ var, inanılmaz bir şekilde bir nem var. Ve hiçbir şekilde üşümüyorum. Hatta farkındaysanız kaskım da açık yani. Ama neden açık? Gerçekten burada doğayı koklamak istiyorum. Ormanı koklamak istiyorum ve bu muhteşem kokuyu içimde, ciğerlerimde hissetmek istiyorum. Ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Kendinize mutlaka zaman ayırın. Herkese, her şeye zaman ayırıyoruz. Sonra kendimize geldiğimiz zaman yorgun oluyoruz. Bırakın arkadaşlar, başkaları da yorgun olun. Kendinize zaman ayırın. Kesinlikle hani yazarın ismi aklıma gelmedi, şimdi hatırlayamadım ama bir sözü var. Sizi hatırlayan en son kişi öldüğünde hiç var olmayacaksınız diyor. Yani işte hayat bu kadar kısa, bu kadar yani anlamsız. Çok büyütmeye gerek yok her şeyi. Çok ciddiye almaya da gerek yok. Borçlar da ödenir. Sıkıntılar da geçer, dertler de geçer. Siz yeter ki pozitif olun, enerjik olun. Yani hayatı sevin, yaşamayı sevin. Ne olursa olsun bisiklet kullanın, motor kullanın, araba kullanın, ne kullanırsanız kullanın. <coughs> Yani Bilmiyorum. Özellikle motor sahiplerine diyorum. Yani motorlarınızı alıp depolarda çürütmeyin, garajlarda çürütmeyin. Kullanın bunları ya. Korkmayın, motor bir şey yapmaz. Motor zararsızdır. Motor öldürmez. <coughs> Siz dikkatli olduğunuz sürece <coughs> hiçbir şey olmaz. Yani adam motorun tepesinde şov yapıyor. Tekerlek kaldırıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Kontrolsüz sollamalar yapıyor. Yani viraja hızlı giriyor, haddinden fazla hızlı giriyor. Fren yapılmaması gereken yerde fren yapıyor. Yani ondan sonra kaza yap. Sen kaza yapmadın arkadaş. Sen bile bile kendini bu kuyuya atıyorsun. Motor kaymıyor. Sen kaydırmak için uğraşıyorsun. Bu yolda asla hız yapmayacaksınız arkadaşlar. Burası yani 60 ile 70 ile böyle bu yolun tadını çıkaracaksınız. Yani anla. Keyifli keyifli. Doğayla iç içe yani kendinizi gözünüzden kaçırmamanız lazım. Kesinlikle böyle muazzam bir yer. Muazzam, harika.